Merhabalar, ben Şahinbey Belediyesi diyetisyeni Merve Büyük. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem sağlıklı, hem lezzetli, hem de düşük kalorili atıştırmalıklar hazırlayacağız. 5 malzeme ile hazırlayacağımız bu tarifi ara öğünlerimizde çay veya kahve ile tüketebilirsiniz. Tarifimize başlamadan önce malzemelerimize bir göz atalım. Bir tane muzumuz var. 3 yemek kaşığı yulaf ezmesi unumuz var. 1 çay kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı balımız var. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizimiz var. Bu Hindistan cevizini de sonunda süslemek için kullanacağız. Öncelikli olarak muzumuzla başlıyoruz. Kabuklarını soyduğum muzumuzu doğruyorum. Ve kabımıza alıyorum. Şimdi bu muzları bir çatal yardımıyla eziyorum. Biraz kayabiliyor. Bunu ara öğünlerde çocuklarınızla birlikte tüketebilirsiniz. Gayet düşük kalorili ve doyurucu oluyor. Evet. Muzlarımız ezildi. İçerisine şimdi malzemelerimizi katacağım. 2 yemek kaşığı kadar balım var. Sizler isterseniz bal yerine pekmez de kullanabilirsiniz. Balımı ekledim. 1 çay kaşığı kadar tarçınımı ekliyorum. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizimi ekliyorum. Ve yavaş yavaş yulaf ezmesi unumu ekleyeceğim. Biraz karıştıracağım. Sonra geri kalanını da ekleyeceğim. Evet. Tabii siz muzunuzun büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre tam buğday ununun miktarını değiştirebilirsiniz. Yulaf ezmesi ununun tam buğday unuyla da yapabilirsiniz. Evet. Biraz daha ekliyorum.
Şimdi bunları küçük toplar haline getireceğiz. Tamamı yaklaşık 300 kalori kadar. Yaklaşık 12 adet çıkıyor. Tanesi yani yaklaşık 25 kalori olacak. Evet. Bunu tarçın yerine kakao ile de yapabilirsiniz. Şimdi hazırladığım karışımı toplar haline getiriyorum küçük. Ve bunları bir kaseye koyduğum Hindistan cevizi ununa batıracağım. Servis tabağıma alacağım. Evet. Son yulaf ezmemi de yapıyorum. Bunu da Hindistan cevizine batırıyorum. Ve servis için tabağıma alıyorum. Evet. Evde çocuklarımızla yapabileceğimiz hem kolay hem lezzetli bir tarif. Benim malzemelerimle dediğim gibi 12 adet çıktı. Üstelik her biri sadece 25 kalori. Afiyet olsun, evde kal, hayat eve sığar.